Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün kümes yapıyorum. Buraya bir tane şöyle işte direklerle iskeleti bitti. Kaplama işi kaldı. Her yer kümes oldu vallahi ya. Burada bir tane büyük var. Burada var. Burada uçum kümesimiz var. Bunun ne kümesi? Arkadaşlar oyun kuşu uçuracak. Oyun kuşlarını buraya koyacağım. Hani diyeceksin ki uçum kümesin zaten var. Bu kümeste postalar, uçum postaları var. Hani şöyle diyeyim. Şimdi benim bir dakika şunu şöyle bir koyayım. Benim postalarım bakın gördüğünüz gibi çatıya alışkın. Ve bizim bina 3 katlı. Ben oyun kuşunu alıştırdım mı hani çatıya konuyor, yere inmesiyle sıkıntı oluyor. Hani kış şöyle diyeyim. Genelde zaten ben yazın oyun kuşu uçuruyorum. Kışın uçurmuyorum. Doğa gelip alıyor. Şimdi oyun kuşu 3-4 günde bir ev bulut. Ne bileyim hani bir yere gideceğim oluyor. Evde kimse olmuyor. Kuş çatıda kalıyor. Yere iniyor. Kedi kapıyor. Hani hep böyle sorular çok yaşadığım için ben de yere alıştırmak amaçlı kuş buraya farklı bir kümes yaptım. Bir yere kuşları seyredeceğim. Sadece oyun kuşu. Yani şöyle diyeyim. Uçamayacak. En son nerede kaldık onu da unuttum. Ha dediğim gibi işte bir yere giriyoruz, iniyor, kedi kapıyor, hep başımıza gelen olaylar. Hani bu sebeplerden dolayı hani dedim ki yapayım bir tane arkadaşlar. Çünkü yazın ne bileyim ya, yazın oyun kuşu uçurmak hani eskiden beri oyun kuşunun içinde büyüdüğüm için benim burada hep oyun kuşuydu. Oyun kuşunda büyüdüğümüz için dursun hani satarız en son, hiç sıkıntı yok. Hani kümes olsun, en son posta koyarım ben gene yaparım buraya. Aslında aklıma bir fikir geldi. Şu an şöyle diyeyim, aslında ben bütün kuşlarım hani uçuracak kuşum olmasın, ne bütün kuşlarım damızlık olsa şu kümesi de eklerim böyle komple, bütün kümesleri birleştiririm. Oradaki kuşlar buraya gelir, buradaki kuşlar oraya gider. Ama hep baktığım kuşlar şey kuşu. Ha, uçurmalı kuş, damızlık kümesi de burası. Hani burayı da zaten burası yazlık olur. Hani kışın bu kümes boş geçebilir. Hani kışın satacağım kuşları koyarım. Yazın da kendi kuşlarımı koyarım. Hani o şekilde yapabiliriz. Birkaç tane kuş da satacağız. Satılacak kuşlar da var. Kümesimizde gene. Nerede o beyaz bir tane posta olacak buralarda. Değil. Hava da soğuk oluyor. Yani bakın bu postamız var bir tane Alman. Kızma, bu satılık bir posta kuşu. Yani uçurmak isteyen kaçırmasın. Satılmazsa ben uçuracağım zaten. Sonra burada var. Bu satıldı zaten. Burada çakmaklı var. Yarın gidiyor. Bu da eski nesil kuş arkadaşlar bu, hani eski kan, eski oyun kuşlarından. Ya aslında kendime bırakabilirdim bunu da arkadaşlar. Hani damızlık bir kuş. Hani yerini yurdunu benimsemiştir. O yüzden hani ben de yavru almak yerine bundan satacağım. Yani güzel bir kardeşim var, ona veriyorum. O da işte oyun kuşuyla uğraşıyormuş. Hazır dedim hani eski nesil kuş. Kardeşi zaten onda. Arkadaşlar bunlar hani bu zamanın kuşları değil. Bunlar hani bu zamanın kuşları değil. Hani bunlar eski eski oyun kuşları. Hani bu çakmaklardan çok az kaldı piyasada. Bir de bu tepelisi hani bu çakmaklılar harbi piyasada çok az kaldı. Ayna kuyruk. Hani harbi piyasada çok az bulunan kuşlar bunlar. Artık Hani ben zaten koyu kuşu dediğim gibi her zaman diyorum ben koyu kuşu çok sevmiyorum diye. Posta var. Bu da işte ya satılır ya veririm o çocuk alırsa. Bunu da bununla kapadım eş olsun. Yani eş olsun diye değil aslında. Hani boş kalmasın diye. Çünkü bir karantina süreci var. Hani kuşlarda. Karantina sürecini bununla tamamlasın diye koydum. Hani bir hafta falan, 1,5 hafta falan oldu herhalde. Salmadım hiç. Hep burada kapalı kaldı. Burada mantar burun dediğimiz bir postamız var. Bu postaları ben çok seviyorum. Mantar burunlarını. Dur bir de beyaz almam. Beyaz postaya tek erkek dişi aranıyor. Haberiniz olsun. Varsa Sakarya içi dişi alırız. Ve bu da böyle. Çok kalıplı bir posta. Burada da dişi ayarlayacağız. Burada vallahi burada bakıcılar var. Burada da yavrusu var gene. Burada yumurtalarımız var. Burada yumurta var. Başka da yok zaten. Burada da kuşlarımız var. Damızlıkları normalde çekmiyordum biliyorsunuz da dedim hani çekeyim gene. Dedim de olur ne olmaz. Bu postadan, bu posta arkadaşlar 9 yaşındaki bir dişi postamız. Mesafe postası. Hani yol postası. Şöyle kanatlarını falan da bir göstereyim ben. Kanatları bakın yeni geliyor da. Bu makaslıydı arkadaşlar, 9 yaşında bakın. TGF ve isim markalı. Hani kaliteli bir kuş. O kesin. Yani kaliteli bir kuş. Şöyle diyeyim. Bunu o beyazla vursanız 50 kilometre yapar gibi geliyor. 50 kilometre yapar da 50 kilometre üstüne garanti veremem. Bazı arkadaşlarımız sormuş. Uçurduğun postalar mesafe yapabilecek postalar mı? Şöyle diyeyim. Gök postanın annesi bendeydi. O yavru, o kuş maraton, onun dedesi olması lazım. Ya dedesi ya da dedesinin babası maraton uçmuş kuş ve dereceli kuş. Hani o yavrunun, yani şöyle diyeyim, o kuşu o kümes, bu aldığım kümesten ben, siz o kümesten parayla kuş alamazsınız. Hatır meseleleri hep. Hani hatır meselesi. Yoksa hani gidip sen o kümesten parayla kuş alman gibi yok. O kümesi zaten 300-400 aşağı, 300-400 milyondan aşağı zaten kuş yok. Hani hep pahalı kuşlar ve hani iyi posta annesi babası. Bunun ablası bendeydi. Ablasını ben saldım. Attım uzaklardan geldi. Kaç? 50 kilometreye kadar mı ne attım galiba. Hani o kuş maraton soylu bir kuş. Abi bakın şu inen zaten. Maraton soylu bir kuş ve çok boylu bir posta.
Bunu dövüyor. Yani maraton postası, hani maraton soylu. Yani bu kuş şöyle diyeyim, 200 kilometre yapar gibi geliyor bana, biliyor musun? Yani yavru alıp atacağız. Yavru alıp deneyeceğiz. Yani işte burada karagök yavrumuzu da göstereyim. Gel. Bunu uçuracağız. Bakın. Karagök yavru. Çok istediniz. Karagök uçur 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 uçur. Normalde ben zaten bunun yavrularını satmıyorum. Bir tane sattım. Pazarda satmış. Pazarda sattım. O da tek yavruydu. Bir tane 150 milyona satmıştım ama tek bir tane karagök. Ama arkadaşlar söktüğüm kuştu. Hani uçurup söktük. Sattım. Hatta geri bile geldi. Sattık, geri geldi. Sonra bir daha zaten sonra tekrar ben hani sahibini tanımadığım için, pazarda görmediğim birisi için arkadaşlar, sonra tekrar ben şey yaptım. Uçurmaya devam ettim çünkü tanımıyorum ki sattığım adamı. Baba baba şerefsize bak. Oo. Tanımıyorum sattığım adamı. O yüzden arkadaşlar, o yüzden ya biri de Messenger'dan yazıyor ya. Gözüm onu daldı işte. Şey yapma ne satıyormuş bilmiyorum. Şu an Messenger'dan yazdı işte. Sattım. Sonra uçurmaya devam ettim. Zaten atmaca aldı. Bunun abisi Göktü. Bunlar arkadaşlar 3 şey. Bakın arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Sabun, bak bunlar normalde eski nesil karagökler. Hani benim bildiğim 10 senesi vardı. 6 yaşında abi de vardı. Ve abiden bana geçti. Abiden öncesi de var mı bilmiyorum. Benim bildiğim bir 10 sene var garanti. Yani bunun dedesi, bunun hatta bunun babasının dedesi bile bendeydi. Hani bu zamanın kuşları değil yani. Ben zaten arkadaşlar bu zamanın oyun kuşlarından kolay kolay koymam kümesi. Ben eski nesil kuşçuyum. Eski nesil oyun kuşu ama olacak. Hani abisi seferi falan iyiydi. Doğan aldı. Verdik Doğan'a. Yani öyle yani geri geldi bir daha. Adam herhalde pazardan kaçırdı. Biz gelmeden evdeydi. Hani pazarda mı kaçırdı bilmiyorum. Geri gelmişti abisi. Dediğim gibi. Böyle güzel kaliteli bir kuş. Yani bunu da uçurup göreceğiz arkadaşlar. Ya yazın ama kışın uçurmam, Doğan çok alıyor. Neyse arkadaşlar, bugün videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya, şöyle kümesi de son kez göstereyim. Çıkalım. Kümesi de bu. Şöyle. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.